Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Kişilik, pratik, lezzetli kahvaltı vlog tarifleri ile geldim. Evet, ilk olarak masamı hazırlayarak başlıyorum. 2 kişilik servis açarak masamı hazırlıyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma bildirirseniz sevinirim. Evet, masam hazır. Ekmeği ortadan ikiye kestim. Merdane yardımıyla düzeltiyorum. Bir adet yumurta, bir demet maydanoz, bir yemek kaşığı yoğurdu karıştıralım. Biraz da tuz ekleyelim. Yarım kase zeytinyağının içine biraz kekik serptim ve ekmeklerin üzerine sürüyorum. Zeytinyağı yerine tereyağı da sürebilirsiniz. Ketçap sıkarak üzerlerine sürüyorum. Sosis dilimleri yerleştiriyorum. Sucuk, pastırma veya salam da kullanabilirsiniz. Doğranmış yeşil biber, domates dilimleri, Hazırladığım yumurtalı maydanozlu karışımı da üzerlerine dikkatli bir şekilde dökerek sürüyorum. Ve kaşar rendesi. Fırına girmeye hazır. 170 dereceli fanlı fırında pişirmeye bırakıyorum. Çayım kaynadı, hemen demliyorum. 2 adet patatesim var. Halka şeklinde ilk olarak doğruyorum. Patates halkalarını uzun uzun doğruyorum. Sıcak yağ patatesleri alarak kızartıyorum. Kahvaltılıkları hazırlıyorum. Çilek reçeli, vişne reçeli ve bal servisi yapıyorum. Yeşil zeytin, siyah zeytin ve tereyağı.
Peynir tabağı hazırlıyorum. 2 farklı peynir kullandım. Evet, bahçeden incir toplamıştım sabah. Yıkadım ve peynir tabağını hazırlıyorum. Küçük bahçe domatesleri. Sosisleri yıkadım, kuruladım. Baş taraflarını artı şeklinde kesiyorum. Biraz da bahçeden topladığım minik biberlerim var. Ketçap ve mayonez tabağı hazırlıyorum. Evet, patateslerim kızarmaya başladı. Üzerlerine tuz atıyorum ve karıştırıyorum. Evet, karpuz dilimliyorum. Ben patatesleri servis tabağına alıyorum. Ve sosisleri aynı tavaya atarak kızartıyorum. Demlendi. Servise hazırlıyorum. Ve sosislerimi şöyle bir karıştırıyorum.
Evet, kızaran sosislerimi de patates tabağına alıyorum. Kahvaltılıklarım hazır. Bayat ekmek pizzasını da hemen fırından çıkartıyorum. Ve dilimleyerek servise hazırlıyorum. İkramlıklarımı masaya alıyorum. Su servisi yapıyorum. Çayları da servise hazırlayarak yemeğe başlıyoruz. Deneyecek olan herkese kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.